Sayın seyirciler, İstanbul Polisi'ne Formula 1 yarışlarının yapıldığı alanda fiziki takip ve kovalamalar için anti terör eğitimi verildi. Operasyon birimlerine bağlı ekiplere karlı ve buzlu zeminlerde araç kullanımı, suçlu takibi, çatışma ve operasyon anında yapılması gerekenler öğretildi. Kanaltürk ekibinin adım adım izlediği eğitim gerçeğini aratmadı ve nefes kesen görüntülere sahne oldu.
Silahlar patladı, araçlar takibe alındı, suçlular kovalandı. Polisin antiterör eğitimi nefes kesen bu görüntülere sahne oldu. Bütün yaşananlar bir eğitimden ibaretti. Adres Formula 1 yarışlarının yapıldığı İstanbul Park Kompleksiydi. Eğitimin adı Skid Car ve Skid Van'dı. Yani ileri, güvenli ve defansif sürüştü. Püf noktası hızlı ve güvenli olmaktı. Amaçsa suçlulara aman vermemekti.
İstanbul Emniyeti'nin göz bebeği olan operasyonel birimlerde görev yapan polis memurlarına fiziki takip ve kovalamaca konusunda çok ciddi eğitimler veriliyor.
Engelden kaçma, panik fren, önden ve arkadan savrulma kontrolleri, kaygan zeminde kalkış ve hızlanma eğitimin can alıcı noktasıydı. Toplam 970 polis eğitime alındı. Organize, terör, narkotik ve mali şubeden oluşan ekiplerdi. Onlar arasında Ergenekon ve Balyoz operasyonunu yapan polisler de vardı. Asfaltı ağlatan bu kez onlar oldu.
Polislere verilen eğitimi dışarıdan gördük. Şimdi de eğitimin verildiği aracın içine bindik. Bakalım içeride neler yaşanıyor. Birazdan hep birlikte onu göreceğiz.
İçeride olmak biraz daha farklıydı. Zordu ama adrenalini yüksekti. Görüntüler olan biteni anlatmaya yetiyordu. Kanaltürk ekibinin adım adım izlediği eğitimin bir de davetsiz misafiri vardı. Bölgede başıboş dolaşan bir köpek bu tehlikeli hareketler yapılırken araçları kovaladı, defalarca ölümden döndü.